Merhabalar. Pardon. Daha oyunculuk mesleği yapmadan önce 2006 yılında buralarda bir mekanda karşılaşmıştım kendisiyle. Çok büyük hayran olduğumu söylemiştim. Daha sonra 2009 yılında Mardin'e dizi çekmeye gittik. Orada her hafta onu bekliyordum gelsin diye. Özür diliyorum, kusura bakmayın. Hepimizin başı sağ olsun.
Olsun. Bize çok önemli bir hatıra bıraktı. İyi ki vardın, iyi ki vardın. Seni seviyorum Şinasi.
Yat kardeşim. Seni geç doğduk, erken kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun.